Evet arkadaşlar, bugün Denizli Keloğlan mağarasındayız. Şöyle. Şimdi burada lavabo var. Şöyle. Manzarası bu arada çok iyi. Şöyle bir manzara. Çok da dolu değil. Ya bir 9-10 tane araba var. Şöyle bakın. Şuradan şöyle. Şurada Dodurganlar Keloğlan mağarası. Şimdi buradan böyle çıkıyoruz. Şöyle manzarası çok güzel. Hemen bekliyoruz. Burada böyle öbür tarafta şurada çıkamıyor. Burası kafe. Restoran gibi. Evet.
Mağaraya girelim mi?
Şöyle bakın. Sivil 75, öğrenci 50 TL.
Girelim.
Şurada da açılış gözüküyor.
Hadi gel girelim.
Burada yeme içme yapılıyor mu? Çıkışta mesela oluyor mu yeme?
Şöyle bakın. Durdurursunuz. Şöyle bakın.
Yok.
Bir de böyle dondurma satılıyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Gel bakalım.
İsterseniz burada oturursunuz. Şimdi çıkıyoruz.
Gel bak.
Bakın şurada hikaye gibi bir şey yazıyor.
Oo.
Başlıyoruz. Bakın.
Domuz.
Fotoğraf çekmek.
Bu domuzun neyi? Tırnağı.
Evet bakalım.
Bunlar ne ki?
Kırmızı. Gel gel.
Şöyle bakar mısınız?
Keşke de para gel. Ben olmaz. Ben
Arkadaşlar bakın. Şimdi çok güzel. Bakın şuraya şöyle renkli ışıklar koymuşlar. Soğuk gibi. Bakın şimdi buradan ilerliyoruz. Şöyle bakın. Kuyu var. Bakın.
Buraya giriliyor.
Anne bir ışık tutsana. Arkadaşlar burada kuyu var. Bakın yine burada ışıklar var. Sonra buradan geçiyoruz. Bakalım. Çok güzel bir mağara. Şöyle bakın.
Şurası böyle. Nereye gittiler? Her an kaybolabilir bir yer. Şöyle ışık var. Burası böyle. Vay. Burası da şöyle bakın.
Onlar böyle hayvan kenarı.
Buradan iniyoruz. Bakın. Burası da böyle bakın.
Dur kızım.
Buradan ilerliyoruz. Şöyle bakın. Şurada ışıklar var. Bakın buradan ilerliyoruz. Bakalım yukarıda ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Aynı yer ama olsun bakalım. Şöyle.
Şuraya oturalım. Şöyle.
Şöyle bakın.
Olsun. Ama olsun. Hadi Kemal.
Bakın şöyle bakın. Şöyle.
Sanki şey gibi. Egemen, gel salla. Yürüyün. Hadi yürüyün.
Evet arkadaşlar. Burası böyle.
Gelin bir dörtlü durun.
Arkadaşlar yarasa var. Çıkışa gidiyor galiba. Arkadaşlar o taraftan dolandık. Çıkışa geldik. Evet. Çıkış burası.
Bir de Handan şöyle
Bakın. Burada restoran var. Şimdi gösterdim. Yani bir şeyler içme falan. Yemek yeme, bir şeyler atıştırma gibi bir şeyler var. Burada da oturmayla. Arkadaşlar şimdi biz buradan çıkıyoruz. Bir dahaki gezme vlogunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teşekkürler.